Yine ben. Şaşırdın mı?
Geleceğini biliyordum.
Ha, nereden biliyordun? Doğru ya. Ha yok, e, pardon. Ben buradan tesadüfen geçiyordum ve uğrayayım dedim.
Hı hı.
Broş. Broş işine yaradı mı onu merak ettim.
Aslında pek işime yaramadı. Ama yine de sağ ol. Düşünmen yeter. Kırmızı mı, beyaz mı?
Son zamanlarda bir bir garip davranıyordu Şeyma. Bir, bir farklılık vardı. <sighs> Ben de dayanamadım.
Takip ettim deme bana.
Ne yapayım ortak? Yani biliyorum hoş bir şey değil ama dayanamadım işte, ne yapayım? Neyse dur. Bu atladı bir taksiye. Sonra gitti bir kapının önünde durdu.
Derinin kapısı deme bana.
Keşke demesem ortak. Keşke.
Adama bak sen ya.
Sabah sordum sonra dedi ki Önem gönderdi, işle ilgili dedi. Ama bilmiyorum yani.
Sen de hiçbir şey yapmadın tabii değil mi?
E ne yapaydım, ağzını burnunu mu kırsaydım herif?
Vallahi bence iyi fikir.
Ortak, biz Şeyma'yla ayrıyız tamam mı? Yani o şimdi özgür bir insan. Ben onun ne yaptığına karışamam da yine de insan...
Kıskanıyor.
E sen konuş, ben susayım o zaman Ayaz.
E şimdi de sen düşünüyorsun. Kim lan bu Derin Aydın?
Hakikaten ya, kim bu herif abi? Nereden girdi hayatımıza? Her taşın altından bu çıkıyor ya.
Benim de canıma tak etti artık. Bu adamın defosunu bulacağız. Nereden geldiyse hayatımıza öyle de çıkacak. Gerekirse burnunun dibine gireceğiz. Yakından tanıyacağız. Ama öğreneceğiz. Kimmiş, neyin nesiymiş hepsini bulacağız.
Ortak tamam güzel de şu önce şu işleri halletseydik ya.
Onları da halledeceğiz. Ben zaten Derin'in yanına gitmiyorum. Öykü bugün annemin yanında tekrar işe başladı.
Aa, Önem Öykü'yü işe geri mi almış?
Yok, bu sefer başka bir proje. Ortak bir çalışma. Yalnız Öykü karşı tarafta. İlk günleri bugün.
İyi. İyi ben de bir arayayım, tebrik edeyim o zaman.
Ara ara sevinir. Hadi ben kaçtım.
E işler?
Hallederiz, hallederiz. Dert etme.
Hallederiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.